Başladık mı? Hadi ya. Oğlum niye başladık ki biz videoya şimdi ya? Niye böyle oldu? E başlamışız biz. O zaman başlayalım. Ne habersiniz? Biz tokalaşak bayağıdır görüşmüyoruz. Ben Recep G T. E, kanalımın ismi de Recep. E, sizi bekletmeyeyim, biliyorsunuz YouTube'da bayağıdır yoktum ama bir şeyler oldu falan filan. Sektörde kaybolduk dediler. Ben de dedim ki bu sektörde kaybolan tek şey benim. Ee, Growtopia'da şimdi on numara bir içerik. Çok iyi içerik. Hesap açacağım. Ee, bunu da hep birlikte yapacağız. Bu arada ee, bir şey diyeceğim. Ben neredeydim? Ben üniversiteye başladım. Ben büyüdüm. <laughs> Ben büyüdüm. Bu ne ama? Bu arada hesaba giriş yapamıyorum. Size şöyle göstereyim. Hesaba mail geliyor ve e, YouTube kanalı, eski YouTube kanalı bende olmadığı için bunu da bilgilendireyim, boş yapmayın diye. Recep G T nick ile başlıyoruz oyuna. E, benim adım Recep. Tanımayanlar için ikinci adım Atahan. on numara content bu arada. İlk defa başlıyorum Growtopia'ya. Güzel oyun dediler. Ubisoft'un Start to Tutorial. Okey. Evet, şu yamuk kafalı benim herhalde. Recep G T iki yüz elli beş. on numara çar. Kapıdan giriş yaptık. Ne diyor? Yürü. Toprak koy diyor. Nereye? Buraya mı? Kır mı diyor. Tamam. Seed. Oğlum bu bizi... Niye zoom çekmiyor lan bu? Taç. Abi ben her şeyin sprey verdi. Tamam. Ha, burayı doldurmamız mı? Pantolon giyelim abi. Sen bu bildiğin bize exit world. Okey. Atahan G T. This already Atahan. Okay, fun this time. Pick the name. Character your own world. Ha, benim olabileceğim bir şey olsun diyor. Recep G T otuz sekiz çift sıfır. Ya sikerim, böyle word mi var? Virgül olmayacak. Please try again. Create the... Oğlum niye yapamıyorum ben? Atahan Zelo. Dur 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 dur. Ben Atahan Atahan Zelo. Okay, fun. Heh, create world. Hah, end, evet. Aha, bir word doc verdi. on numara. Recep G T level atladı. Tamam. Tamam, biz şuradan kaydolalım. Get word. Tamam. Name. Herkesin göz önünde yapmak da ayrı bir şey. Name'imiz ne biliyor musunuz abi? Ata Manço. Password. Burası çok önemli. Burası çok önemli. Çok düşünerek bir şey yapmalıyım. Tamam. Şöyle kameraya bakarak yapayım. Biraz şaşırtıcı.
Hmm. Buraları göstermesem daha iyi gibi. Ben şifreyi falan değiştirmeyeyim. Evet, tekrar başladık. Abone olun. Like atmayı unutmayın. Ya oğlum çok kötü video ya. Ben bunu koysam mı? <laughs> Arkadaşlar kendinize çok dikkat edin. Evet, gerçekten tekrardan başladım. Ben Atahan. Evet, eski kanalımı sattım. Ve çok sıkıldığım için ve çok e, insan istediği için tekrardan başlıyorum Growtopia'ya. Biliyorsunuz ben Growtopia'yı zerre sevmiyorum ama bu sektörde bir şeyler yapacağız. Birlikte büyüyeceğiz. Birlikte mutlu olacağız. Birlikte öleceğiz. Allah'a emanet. Ben hesap açayım. Adım da Atamanço. Atamanco. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Çok sakin bir video oldu ama bir sonraki videolar böyle olmayacak. Allah'a emanet.